Eyüpcan boşluk arıyor. Şimdi top kaybı geldi. Ispartaspor kontratağa. Sağ tarafa doğru Burhan Eşer. Burhan da ilk önce Tarsunlar'la imzalamıştı. Daha sonra bir anlaşmazlıkla feshedildi anlaşma. Ispartaspor anlaştı. 8 numaralı Cem kullanıyor. Ortasını yaptı. Bir kafa vuruşu gol oldu. Gol atan oyuncu 16 numaralı Muhammed Aran. Muhammed Aran henüz maçın 3. dakikasında takımını kornerden gelen topta kafa vuruşuyla 1-0 öne geçirdi. Şimdi Sefa geldi. Sefa gidiyor sağdan. Yerde kaldı. Faul. Evet, şimdi taç kullanılıyor. İçeri doğru orta kaleye doğru kaleden döndü top. Ancak Ispartasporlu oyuncuların önünde kaldı taç. Volkan'ın pası Taha Balcı. Top kaybı geldi. Burhan Eşer. Oğuzhan. Bıraktı topu. Oğuzhan içe doğru kat etti şimdi. Sağa doğru bir top, iyi top. Sefa aldı bu topu. Karşısındaki rakibinden sıyrılmaya çalışıyor. Sıyrıldı, ortasını yaptı. Çok az farkla auta çıktı top. Buna doğru döndü top şimdi. Isparta sol taraftan gelişiyor. Soldan indirdiler. İçeri doğru tehlike. Çok önemli bir pozisyon. Burhan Eşer kaçırdı pozisyonu. Kafa vuruşu out oldu. Eyüpcan hatalı pas. Tehlike. Kayıp olur. Taç atışı kullanıldı. Bir hata. Taha Balcı gitti. Kaleciyle karşı karşıya Taha Balcı. Attı golü Taha. Hatayı değerlendirdi Taha Balcı. Tarsusspor'un golünü attı 37. dakikada. Maça eşitlik geldi. Taha Balcı geri pası, hatalı geri pasını yakaladı. Güzel götürdü ve kalecinin uzanamayacağı yere bıraktı. Eşitlik geldi maça 1-1.
Isparta defans hakim oldu. Şimdi çıkmaya çalışıyorlar. Bu arada tehlike. Son anda kapattılar, taca gitti top. Taç atışı tekrar Oğuzhan kullandı. Alperen Pak, Oğuzhan. Ortası güzel. Bir kafa vuruşu. Defansa çarptı. Korner oldu. İçeri doğru ön direk. Tarsus oyuncularda kaldı top. Tekrar bir orta. Bir müdahale. Kaleci aldı topu. Furkan. Maç 5 dakikalık süre oynanacak ek olarak. Orada faul. Niye avantaja bırakmadın diye itiraz ediyor Sparta sporlu oyuncu ve sarı kartı görüyor. İlk yarının son anları artık. Sol tarafta Osman'la oynadı. Osman'dan uzun bir top. Eyüp'ten müdahale geldi orada. Tarsus diğer oyuncu Sefa'dan. Kornere gitti top. O şekilde geldiler. İki kişi bıraktılar geride. Kullandı içeri doğru. Şimdi orta geldi. Karıştı orası. Vuruş. Direkten döndü. Çok tehlikeli bir pozisyon, bir vuruş out oldu Muhammed. Son anda ilk yarının sonunda müthiş bir pozisyonu harcadı Ispartaspor. Oyuncular yerde yatıyorlar. Tekrar başladı oyun. İleri doğru gönderdiler. Abdülsamet ortası. Şimdi Alperen Pak. Alperen iyi vuramadı topa. Oyun sürüyor. Şimdi gitti aldı. Artık sanıyorum. Orta. Ceza alanı dışına açıldı top. Sefa penaltı bekliyor bu pozisyonda. Oyun sürüyor. Balcı. Daha içeri top ama offside bayrağı. Azat Kriz offside. Kafalardan sekti. 15 numaralı oyuncu Fatih Çerlek. Şimdi ileriye doğru bir top. İçeri doğru gönderilen top. Tehlike sürüyor. İçeriye güzel bir şut ama Abdülaziz çok güzel uzandı. Kornere gönderdi topu. Şimdi Sefa hatalı pas Oğuzhan'dan açıldı top sağa doğru.
Isparta sağ taraftan gelişiyor. Tehlike sürüyor. Burhan pası sol çapraz vuruş yana alanda kaldı. Pası geçmedi. Sefa. Şimdi sonuncu sol tarafa iyi bir pas. Alperen Pak. Alperen ortası sekti şimdi. Direkten döndü. Yılmazcan'ın vuruşu direkten döndü. Çok önemli bir pozisyondu. Gökhan şimdi içe doğru girdi. Fatih ile oynadı. Fatih Sefa'ya doğru. Sefa bu kez iyi bir orta bekliyor Sefa'dan. Şimdi içe doğru kıvrıldı. Ortasını yaptı. Olacak şey değil. İnanılmaz bir şekilde out'a gitti top. Sanıyorum Alperen Pak orada. Yani out'a atmak daha zordu Alperen. Son anda gördü sanıyorum topu. Müthiş bir gol kaçtı. Şimdi atış kullanıldı. Güzel bir orta ama kafa vuruşu Alperen Pak. Out. Alperen. Şimdi Can Sefa'nın önüne doğru. Sefa gitti. Sefa. Sefa kullanıyor korner atışını. Kullandı. Alperen Pak indirdi. Yılmazcan dokunamadı orada. Önemli bir pozisyondu. Samet'e doğru bir müdahale geldi orada Isparta defansından. Taç oldu. Taç attı. Oyunu çok kötü bir pozisyonda durdurdu. Öyle önemli bir şey de yok sanıyorum Isparta Sporlu oyuncuda ama böylece önemli bir hatada durdurmuş oldu. İçeri doğru orta yapıldı, kafa vuruşu. Out oldu ve maç da bitti. Evet. Maçtan sonra hocaya istifa. Tarsus İdmanyurdu taraftarı teknik heyeti istifaya davet ediyor.